Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Suzuki Alto 2005 1.1 motor. Göstergeler komple sökülmüş vaziyette. Montajını yaparken size nasıl söktüğümü, ne şekilde takacağınızı her şeyi öğreteceğim. Gördüğünüz gibi buralarda şu tuş zaten boş. Şurada sisler. Burada cam rezistansı sanırım. O mevcut. Arka buğu çözücü. Bu da dörtlü dörtlülerin içerisinde ve buğu çözücünün içerisindeki ampullerin değişimi, ledlerin değişimi ve bizzat hepsi mevcut bizde. Satışını da yapıyoruz ayrıca. İsteyen olursa aydınlatma yok diye üzülmeyin. İçerisindeki ampulleri, duyuları nasıl bulacağız, bulamayacağız gibisinden düşünceye kapılmayın. Bu şekilde biz detaylı bir temizlik düşündük bu araç için. Her şeyini söktük tabii ki. Aslında gayet basit ama sadece fendini bilmek lazım. Klima paneli alttan alınıyor. Unutmayın bunu. Bu kısımda ne vardı? Bu kısımda saat ve küçük bir ceplik koymuşlar. Üzerine de teyp koymuşlar. Biz burayı yeniden tasarlayacağız. Yani şuraya özel bir kılıf yapacağız. İçeriye doğru bir bölme olacak. Saati ve küçücük bir ceplik var. Onu ortadan kaldırıp yerine peçetelik, ıslak mendil koyabileceğiniz, uzun yolda telefon koyabileceğiniz. Ben yolda o mağduriyeti yaşadığım için ilk gözüme batan orası oldu ve ona bir çözüm bulmaya yani çalışacağım ve size bunu aktaracağım. Böyle bir çalışma yapmak istedim orası için. Şu anda proje aşamasında orası ve bitince size tekrar bir video çekip paylaşacağım sizinle. Gördüğünüz gibi alt taraf, yani şurada büyük bir çerçeve var. Çerçevenin içerisinde işte çakmaklığıdır, altında küllüğüdür. Bu şekilde zaten onlar yetiyor ama dediğim gibi burada büyük bir cepliğin olması lazım. Uzun yoldan gelirken sorun yaşadığım için onu projelendirmeyi düşündüm ve faaliyete geçirdiğimiz zaman işte sizlerle satışa sunup yani maliyetini düşük tutup herkesin yararlanabileceği şekilde bir çözüm sunmak amacım. Söylediğim gibi yani onun haricinde gayet basit. Torpidonun sökülmesi, beyine ulaşmanız, işte airbag'in temizlenmesi, airbag soketlerinin tekrar silinmesi, temizlenmesi, yağlanması. Bu şekilde gayet Normal, yani ben genellikle farklı modelleri söktüğüm için, daha zorlarını gördüğüm için bu basit geldi bana. Bugün yani hiçbir şey bilmeyen, hiçbir şey sökmemiş bir insan için kolay olacağını düşündüğüm bir araç sökümü. Sizlerin de bunu montajını yaparken size paylaştığım zaman rahat rahat sökebileceğinizi, bunu yapabileceğinizi, temizliğinizi yapabileceğinize inanıyorum. Şuralardaki ızgaraların tamiratı mümkündür. Tamirini de yapıyorum. Birebir orijinaliyle, eskisiyle aynı olacaktır. Kırılan, parçalanan, yeter ki parçaların hepsi sizde olsun. Kaybetmeyin. Bize yollayın. Biz gerekli şekilde temizliğini, montajını, silmesini, boyamasını, eski haline getirmesini sağlayacağız. Onun haricinde şuraları sökmek için torpidonun sökülmesi lazım. O kadar fazla teferruata şu anlık girmek istemiyorum. Sadece teyp aksamının düzelmesi. Şuraya mesela onu fark ettim. Bir tesisat hoparlör, yani güzel görünen, oranın ölçüsüne göre bir hoparlör koyulabileceğini düşündüm. İlerleyen zamanlarda belki yaparım onu. Onun haricinde küçük, ufak tefek bir araç ama işlevi büyük, gayet seri. Yakıtı konusunda kimse bir şey söyleyemez. Bunu ben inanmıyordum ve şahit oldum buna. Söylediğim gibi tavsiye edebileceğim bir araç. Küçüklüğü konusunda tavsiye eder miyim? Büyük aileler için etmem ama maliyet olarak, yani yakıtı düşük olup da bir bayan için veya şehir içerisinde aktif olarak kullanabilecek bir insan için gayet ideal bir araçtır. Gayet düşük yakıtlıdır. Ve tavsiye edebilirim o konuda. Onun haricinde başka söyleyebileceğim bir şey yoktur. Göstergeleri aydınlattıktan sonra onları da tekrar resime ekleyeceğim. Videonun sonunda resimlere bakabilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Her türlü led imkanımız var o konuda. Beyazı, mavisi, ondan sonra kırmızısını da getirmeyi düşünüyoruz. Ki kırmızısı da mevcut ama sadece buna uygun olarak dirençli bir şekilde ledleri tavsiye ediyoruz. Sizler de kendiniz temin edebilirsiniz, yapabilirsiniz. Edemezseniz bize ulaşın, biz yönlendirerek size ulaştırabiliriz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Gece çektiğimiz için kusura bakmayın. Bir önceki videomda sökülmüş vaziyette Bütün konsolu videosunu çekmiştim. Temizliğini, nasıl söküldüğünü daha doğrusu çekemedik ama nerelerden ne şekilde söküleceğini belirtmiştik. Montajını yaparken de hava karanlık olduğu için gayet basit. O yüzden yani video çekip de kafanızı karıştırmak istemedik. Şu an yüzeysel olarak geçeceğim. Nerelerde ne kadar vida var, ne şekilde sökülüyor, her şeyi anlatacağım. Bizzat bilmeyenler de görmüş olacak. 2005 Suzuki Alto 1.1 GLX aracımızın incelemesini yapıyoruz şu anda. Araca yapmış olduğumuz göstergenin aydınlatması ve kadran çerçevesi 50 TL'den 75 TL'ye kadar mevcuttur. İster krom ister plastik size kalmıştır. Bu şekilde görünüşü şöyle gösterelim size. Ayrıca soru işareti kalmasın diye kafanızda her türlü aydınlatmayı yaptık. Onu da videonun sonunda resim olarak ekleyeceğiz. Hararet ve benzin göstergesini ibrelerin olduğu kısmı kırmızı veya mavi veya beyaz, şuraları tek renk yaptık. Yani örnek olsun diye, şöyle olsa nasıl olurdu, böyle olsa nasıl olurdu diye düşünceye kapılmayın. Merak edenler olur diye. Bu şekilde hepsini aydınlattık ve size sunduk. Görmüş olduğunuz gibi iki tane üst tarafta vida vardır. O vidaları söktükten sonra plastik aksam size geliyor. Sağ tarafta iki tane vida, sol tarafta da iki tane vida, toplamda 4 tane vida tutuyor göstergeyi. Gayet söküm basit. Yani bir sürü araç söküyoruz, aydınlatıyoruz, göstergelerini aydınlatıyoruz, kadran çerçevesi takıyoruz. Hayatımda görmüş olduğum en rahat plastik aksamı sökülen bir araç olduğu için size bu şekilde üstten üstten anlatayım. Nerelerde ne vida var diye. Şuraların yani sökmüşken buraları da sökmenizi tavsiye ederim. Yani şu şekilde tiktaklıdır. Hatta burayı kapatmamışız. Bunu sizler için kapatayım. Bakalım şurada da olması lazım. Aynen burasını da kapatalım. Şu şekilde taktığınız zaman zaten montajı gayet basit. Şu çerçevenin iki tane vidasını söktükten sonra çektiniz mi şuralarda vida yoktur. Bakın şu şekilde geliyor. Hepsi çeltikli, yani bütün plastik aksamı çeltikli olduğu için çekerek, yavaş yavaş çekerek geliyorsunuz. Şurada biraz zorlanabilirsiniz. Bu şekilde burayı asılarak gelecektir size. Biz araca ekstradan ne yaptık? Uzun yoldan geldiğim için bu araçta bir eksiklik vardı. Büyük bir eksiklik. Yani bizi zorlayan bir eksiklik. O da yolda gelirken sigara içenler olabilir. Ben kullanmadığım için o çok zorlamadı bizi ama telefonumu işte ne bileyim bir peçeteyi, bir anahtarı veya bir bozuk parayı veya bir kağıt parayı veya bir cüzdanı koyabileceğimiz bir cep yoktu bu araçta. Vardı sadece ufak, yani şu kadar bir telefon bile sığmıyordu. Yani küllükle idare edelim dedik. Küllük bile küçük geldiği için telefonu koyamadık. O yüzden şuradaki sistemi tamamıyla iptal ettim. Sistem dediğim sadece orada bir küçük cep vardı. Onu çıkarttım oradan. Kendim şu çerçeveyi özel olarak yaptım.
Ve yerine birebir oturacak şekilde vida yerlerini de ayarladım. Onları da özel plastikten döktük. Bu şekilde bir cep yaptım. İster double tape olarak kullanabilirsiniz burayı, ister ben genellikle proje amaçlı olduğu için tek bir tane teyp koyup altını cep olarak kullanacağım. Uzun yoldan veya uzun yola çıkanlar için gayet ideal bir çözüm. Bu eksiklik bana göre eksiklik, belki size göre de eksikliktir. Temin edebilirsiniz. Açıklama kısmında numaramı bırakacağım. Ulaşabilirsiniz. Ondan sonra buraya onun haricinde başka bir şey yapmadık. Şuradaki kısımda dörtlü tuşunun içerisindeki aydınlatma duyu ve ampulü. Bunlar piyasada bulunmuyor. Bizde mevcuttur. Dileyen olursa ulaşabilir bize, temin edebilir. Dediğim gibi rezistans olsun, sis tuşu olsun. Şurada da bir tane kapak vardı. Yani kullanılmadığı için orası. Ben sis tuşunu iptal ettim. Aracımda sis lambası olmadığı için gerek duymadım. Özel basım plastikten parlağı, matı her çeşidi var. Ayna şeklinde olarak da basabiliyoruz buraya. Yani aynaya gerek duymadım. Sadece plastik mat olsun. En azından konsola uyumlu olsun diye. Bu şekilde bir kapatma yaptım oraya. Sadece iki tane tuş gözüküyor. Gayet sade ve şık olduğunu düşünüyorum. Söylediğim gibi yani çok basit bir şekilde sökümü, plastik aksamının sökümü olan bir araç. Toplamda toplasanız şu konsolun yani teyip kısmı olsun ve şu klima panelinin içerisindeki vidalar olsun. Onları toplasanız 10 tane vida çıkmıyor. Bunu da belirteyim size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her türlü gösterge, kadran, tuş, torpido aksamı, dikiz aynalar, kapı altı eşikleri, ondan sonra ışıklandırması, ondan sonra kapı açma kolunun ışıklandırması, her türlü led ve aydınlatma mevcuttur bizde. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar.